Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun saatinin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Tabii yanımda Burak da var. Gördüğünüz gibi şu beyaz tuş yine var. Galiba onu ayarlardan yanlışlıkla yaptım ama olsun, güzel duruyor. Şimdi Bedwars oynuyoruz arkadaşlar.
Başla Arda.
Bu da farklı bir map.
Arkadaşlar bu arada skinlerimizi değiştirdik. Kendimiz skin yaptık değil mi Arda?
Evet arkadaşlar, yani bunu gördünüz mü bilmiyorum.
Galiba çekmediğimiz için görmediler.
Aynen. Cidden.
Ama arkadaşlar bu map çok, biraz da kötü bir yanı var. Çok az blok var.
Ama çok kolay yani bir yandan. Neden diyorsanız ee,
Arda bunu biraz Skywars'a benzetsek.
nasıl ilk ölen gidecek mi yani?
Hayır.
Nasıl?
Şey böyle crafting table falan yapalım.
Zaten ya.
Bed var.
Hayır.
Tamam. Arkadaşlar biz artık şey bilgisayardan deniyorduk. Olmadı.
Arkadaşlar sesi kaydetmiyor Bandicam. Onu da araştırdım ama bende şey yok. O e, mikrofon şeyi yok. Hani mikrofon seçme bir şey var. Herkes diyordu. Ama mikrofon şeyi yok işte.
Arda baştan vurma yok. Süre tutuyorum ben. beş dakika.
İyi, bir dakikası geçti.
Lan böyle de koyulmuyor ya. Ben koyamıyorum daha doğrusu.
Arkadaşlar çok heyecanlı gözüküyor zaten şu an baş.
Arkadaşlar biz artık bilgisayardan Egg Wars oynuyoruz. Arda'nın bilgisayarı bozuldu. Artık bize gelip oynuyor mübarek. Neyse.
Burak bu arada ortadan sadece kendi şeyinden alabiliyorsun. Diğer sandıklara dokunamazsın.
Nasıl kendi şey ya?
Yani şöyle. E, sadece senin önündeki ve yanındaki blok senin. Yani yandakilerinki onun. Öyle diyorum. Anladın mı?
Anladık Arda. Neyse arkadaşlar ben bunları atlayacağım.
Arkadaşlar bir dakika, ben Keep Inventory'yi kapatmadım. Şimdi kapattım. Ve iki buçuk dakikası geçti. Haberin ola.
Ha, <laughs> ortada vurmak yok ya.
Hayır, dakika bitince her yerde var.
Tamam.
Arkadaşlar belki bu videodan sonra şey de gelebilir.
Sade Survivor bölüm bir.
Evet, online sadece survival gelebilir. Şu an modlu online çekemiyoruz. Ve yani hani uzun zamandır da video gelmedi. Neden gelmedi? Çok doluyduk, hani dediğim gibi bilgisayardan çekmek için bayağı uğraştık.
Sonra sınavlarımız girdi araya.
Evet arkadaşlar, sınavlar girdi falan. Yazılılar falan işte.
Ondan dolayı yani video çekemedik. Bunu da şimdi söyleyeyim. Ya zaten bu videodan sonra e, Hunger Games'de gelme şansı yok değil.
Ya arkadaşlar biz Hunger Games çekmeyi planlıyorduk başta. Ama şimdi Hunger Games oynuyoruz oynuyoruz aynı dünyaya denk gelmiyoruz.
Evet.
Ama bilgisayarda zaten iki saat sonra giriyorsun aynı dünyaya denk geliyorsun. Değil mi Arda?
Evet yani bilgisayarda daha kolay. Hem bilgisayarda hani aynı dünyada değilsen bile server seçebiliyorsun. Hani o yönü çok iyi.
Ve bir sürü şey oynayabiliyorsun. Egg Wars, Bed Wars.
Evet işte ama yani
Özellikle biz Arda ile Egg Wars'ı çok seviyoruz. Özellikle tuttuğumuz bir şey.
ben kazma almamışım. Ya arkadaki sandığı görmemişim. Ay ben sandığıma bir şeyler koyayım bari de.
Arda başlıyoruz.
Bakayım, evet başlayalım. Dur ki.
Arkadaşlar biz aslında Arda çekiyor ya videoları. Arda hmm, kendi yüzünü göstermeli yapabilirdi.
Evet arkadaşlar istersem yaparım ama yani o şu an yapmayacağım. Yani neden diyorsanız.
Bir dahaki bölüm yapabilirsek belki yapabiliriz.
Evet arkadaşlar bir daha bir bölüm belki aynen.
Deneriz Arda bir kere. Çünkü bugün gelecek o, o şey. Arda'nın da tipini görmüş olursunuz.
Arkadaşlar bu arada kanalımın adını değiştireceğim. Onu da şimdiden söyleyeyim. Oyun Saat değil, Arda Gaming olacak.
Arda Gaming.
Bunu da ee, burada söyleyeyim. Başladık değil mi?
Aa, Arda ya şey, bir an bilgisayarda hissettim kendimi. Çok rahattı ya. Ha, arkadaşlar bu Bedwars'ın iyi bir yanı daha var.
Yani sınırsız yok arkadaşlar. Niye ben bir yok aldım? Çünkü infinity yani sonsuzluğu var.
Ama altmış dört tane alıyorum. Ölürsem diye chest'e koydum ben.
Yani işte arkadaşlar ondan.
Ben de Gapple'ıyım.
Apple zaten biliyorsunuzdur. Çoğunuz Golden Apple demek.
Arda pislik. Geliyor öküz.
Ay dur az bloğumu alayım.
Pislik. Gelme lan öküz.
Öküz.
Ama arkadaşlar bilgisayarın bir kötü yanında shift'e bıraktığın an gidiyor. Yani eğilmen gidiyor.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlı. Ben kazmamı almamışım.
Merak etme cancağızım acımayacak. Lan hadi lan. Lan. Hadi. Lan gel yatak gel. Lan gerizek. Lan o kadar kazıyorum kazıyorum. Arda dur bekle lan. Lan. Arda'nın arkadaşları manyamış. Pislik ya. Geldim o kadar arkamdan geldiğini de biliyordum.
<laughs>
Pislik ah. Arkadaşlar bu map'in kötü bir yanı yanında hemen hep üstte doğuyorsun.
Evet arkadaşlar.
Ee, çok pisliksin Arda.
Haydi. Daha dur, ben Golden Apple'dan bir tane daha yiyeyim.
Küçük gidiyor ya. Bir tane Gapple alayım, bir tane bundan alayım, bir tane bundan alayım, iki tane daha doğrusu. Aa ilerideydi değil mi benim şeylerim? Geliyorum kanka. Lan Arda gelme. Arda ya Allah kahretmesin. Doğrudan kaç, doğrudan kaç, doğrudan kaç bırak. Bırak doğrudan kaç.
Arkadaşlar bir dakika.
Bırak doğrudan kaç.
Arkadaşlar e, Burak yukarıda doğduğu için hatta görünüyor. Onun için bekleyeceğim. Yoksa normalde yerinde doğması lazım. Onun için bekleyeceğim. Şeylik yok arkadaşlar yani bu oyunda.
Sen gidebilirsin istersen yani benim için sorun olmaz.
Altımı kırıyordum.
Bekle lan şuradan çıkayım. Hı.
Tamam arkadaşlar devam ediyor.
Lan! Ne yaptın gerizekalı?
Vurmadım.
Ehe ben de.
Ya yeminle vurmadım. Ya suya değil şeye düşmüşsündür mal gibi ya.
He he.
Senin hatan Burak.
He he.
Hadi ya.
Oğlum bana ok atan.
Atmayacağım.
Yani attığını kabulleniyorsun.
Burak ben öyle bir şey demedim. Hem şurada şeylik yapma.
Tamam hadi hadi.
Başladı.
Ee, lan, lan bende daha da çok var.
Abi lag var.
Ya bana ne? Ya ben ben seni doğru dürüst göremiyorum.
Ya ben seni çok güzel de görüyorum ya abi.
Yes, kırdım.
Lan chest'e girme. Ee, Arda.
Yendim.
Evet arkadaşlar, round ikiye geçiyoruz.
Ben durdurdum. Arkadaşlar ikinci partta yokum. Ee, işte Burak da yok.
Ben de yokum.
Yani sorun oluştu işte. Bir şeyden dolayı. Özür dileriz. Neyse zaten böyle de ben yanım. Bu da Bedwars'ın ikinci bölümüydü. İyi günler, iyi günler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.